Sanrıların arabalarına hoş geldiniz. Hikayelere başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Kanalımızın ekmeği suyu aboneliklerinizdir. Şimdi başlıyoruz. Artık apartlarda kalmıyorum. 2017. Ailemin her yıl yaptığı kayak tatiline gittiğimiz son yıldı. Bu bir aile geleneğiydi ve kardeşlerimin çoğu benden çok daha büyük olup kendi hayatlarını kurdukları için onları görebildiğim nadir zamanlardan biriydi. Annemin o yıl apartta kalmayı öğrendiğini hatırlıyorum. Hem daha ucuzdu hem de kayak pistine daha yakındı. Hepimiz bunun harika bir fikir olduğunu düşündük. Bunun üzerine annem, babam, küçük kardeşim Ferit ve ben arabaya doluştuk. Ağabeyim Metin'le, ablam Melek'le ve onun eşi Yusuf'la buluşmaya gidiyorduk. Onları göreceğim için inanılmaz heyecanlıydım. Ferit'le ben varır varmaz arabadan fırladık. Birlikte kalacağımız odayı seçmek için sabırsızlanıyorduk. "Yarışıyoruz" diye bağırdı Ferit önüme geçip hızla koşarken. Haksızlık diye gülerek peşinden koştum ama yetişebiliyordum. Üst kattaki bir odayı işaret etti ve oraya gelmemi istedi. Onu takip ettim. Odaya girdiğimizde hayran kaldım. Yataklarımızın olduğu büyük bir asma kat vardı. Kocaman bir televizyonu vardı ve asma kat seviyesinde devasa bir pencere bulunuyordu. "Burası müthiş" diye bağırdı Ferit, asma kata çıkan merdiveni tırmanırken. Ben de peşinden çıktım ve pencerenin önünden kulübenin hemen arkasındaki büyüleyici kış ormanına baktım. Bu tatilin harika geçeceğine dair bir his vardı içimde. Yanılmışım. Varışımızdan birkaç saat sonra 18 yaşındaki ağabeyim Metin geldi. Apartın konforuna ve rahatlığına hayran kaldı. Melek ve Yusuf geldiklerinde onlar da aynı şekilde hayran oldular. İlk birkaç gün çok güzeldi. Hep birlikte kayak pistine gidiyorduk. Babam bizi, yani erkekleri kayak yapmaya götürüyor. Annemle ablam ise o sırada ilk yeğenime hamile olduğu için locada dinleniyordu. Garip bir şeyin olmaya başladığı zaman 3. geceydi. Gece saat 2 sularında Ferit'le benim odamızdaki o kocaman pencereye bir şeylerin, çubukların ya da benzeri şeylerin atılma sesiyle uyandım. Uyanık halde oturup pencereye bakarak birkaç dakika dinlendim.
Pencerenin önünde ince bir perde olmasına rağmen ay ışığı çubukların pencereye çarpan silüetlerini görmeme yetiyordu. Büyük değillerdi, ince ve küçüktüler ama her çarptıklarında belirgin bir tıklama sesi çıkaracak kadar büyüktüler. Ferit bana şu sesi kes diye seslendi. Ben değilim bak diye fısıldayarak bağırdım. Pencereyi işaret ettim. O da şimdi çubukların pencereye çarpışını izliyordu. Bu ne diye fısıldadı. Gidelim bakalım diye fısıldadım ve yataktan sessizce çıktım. Dönüp Ferit'in gelip gelmediğine baktım. Tereddüt etti ama merakı ağır bastı ve o da sessizce peşimden geldi. Perdeleri yukarı sıyırdım ve karanlığa baktım. Büyük parlak aya rağmen hiçbir şey göremiyordum. Sadece aşağıdaki karanlıktan birkaç saniyede bir fırlatılıp pencereye çarpan bir çubuk vardı. Ferit'le birlikte pencereyi açtık. Çubuk atılması durdu. Merhaba diye seslendi Ferit. Birkaç an sessizlik oldu. Sonra biri karşılık verdi. Hey Ferit diye seslendi ses. Anında tanıdım, Yusuf'tu. Yusuf'un hayatının büyük bölümünü orada geçirdiği için kalın bir Karadeniz aksanı vardı. Bu yüzden bunun sadece Yusuf'un bize yaptığı bir şaka olduğu sonucuna varmak zor değildi. Komik şakaydı dedi Ferit şakayla karışık. Sonra pencereyi kapatıp tekrar yatağına tırmandı. Biraz tuhaf değil mi diye sordum Ferit'e. Sadece takılıyor diye kayıtsızca cevap verdi Ferit. Hak verdim ve tekrar uyudum. Ertesi gün normaldi. Yusuf şakayla ilgili hiçbir şey söylemedi ama artık aklımın bir köşesine yerleşmişti. Yine de o gece bir önceki geceyle aynı saatte, aynı pencere tıklamasıyla tekrar uyandım. Hemen Ferit'e baktım. İkimiz de kalkıp pencereyi açtık. Yine sadece karanlığı gördüm ama bu kez Yusuf'un kıkırdadığını duyabiliyordum. Hey Yusuf dedim, biraz sinirlenmiş bir haldeydim. Çocuklar dedi Yusuf kıkırdamalar arasında. Buraya gelsenize. Ferit'le bakıştık. Gelemeyiz, annemle babam kızar dedik. Yusuf'un kıkırdaması kesildi. Sesi bir anda acil bir tona büründü. Bunu görmeniz lazım, aşağı gelin dedi. Hayır dedim. Buraya gelin diye öfkeyle bağırdı Yusuf. Karanlıktan bir taş fırladı. Neredeyse bana isabet ediyordu. Pencereden içeri düşüp yere yuvarlandı. Ferit'le korku içinde birbirimize baktık. Normalde Yusuf kibar ve sakin biriydi. Ferit'le bana karşı hep nazik ve sevgi dolu olmuştu. Sesini hiç yükseltmezdi.
Hiçbir zaman işi bu noktaya götürmezdi. Onu hep sağduyunun sesi olarak bilirdim ve bebek sahibi olacağını öğrendikten sonra daha da sakinleşti. "Meleği çağırıyorum" diye ağladı Ferit ve koşarak uzaklaştı. Yusuf'un çığlıkları daha da yükseldi ve saldırgan bir hal aldı. "Şimdi buraya çıkın" diye her zamankinden daha yüksek sesle bağırdı Yusuf. Korkudan dizlerimin üzerine çöktüm. Yerde büzüldüm, gözlerimden yaşlar akıyordu. O sırada Ferit'in Melek'le birlikte odaya koşarak girdiğini duydum. "Ahmet aşağı gel" diye seslendi Melek asma katın altından. Hızla merdivenden indim ve ablamın kollarına koştum. Yusuf hala dışarıdan bağırıyordu. Ablam beni kucaklarken gözlerimi kapatmıştım. Açtığımda ise korkunç gerçeği fark ettim. Yusuf tam oradaydı. Peki o halde apartın dışında durup bağıran kimdi? O kişi hala Ferit'le bana sesleniyordu. Aklımın içi düşüncelerle dolu. Orada olan şey neydi? Adımı nereden biliyordu ve neden sesi Yusuf'un sesiyle birebir aynıydı? Hepimiz korku içinde sessizce durduk. Ses kesildi ama ardından kafam kadar büyük, keskin kenarlı bir kaya pencerenin içinden fırladı. Asma kattan sekti ve doğruca ablama doğru geldi. Gerçek eşi onu hızla geri çekti. Yine de ablam ciğerleri patlarcasına çığlık attı. Bu ses annemle babamın ve Metin'in odaya koşarak gelmesine neden oldu. Ablamı sakinleştirmeye çalışırken ben hala açık duran pencereden içeri tırmanan insansı bir şey fark ettim. Çığlık attım. Diğerleri de onu görmeye başlamıştı. O anda hepimiz arabaya koştuk. Herkes annemle babamın arabasına doluştu. Diğer arabaları orada bırakıp gittik. Annem yolun büyük bir kısmında polisle telefondaydı. Polis evi ve evin dışındaki ormanı baştan sona aradı ama hiçbir şey bulamadı. Bu olayın üzerinden yıllar geçti. Ablamın o sırada hamile olduğu bebek şimdi okula gidiyor ama ben hala geceleri soğuk terler içinde uyanıyorum. Bir ses duyduğumu sanarak bana seslenip şunu söylediğini düşünüyorum: "Ahmet, buraya gel." Sizce bu binada ne dönüyordu? Görüşlerinizi bize yorum olarak aktarabilirsiniz. Şimdi ikinci hikayeye geçiyoruz.
Apart benden hoşlanmadı. Geçen yaz Antalya'ya Konyaaltı tarafına tatile gittim. Denize bakan bir apartta kaldım. Dolabın içinde yıpranmış bir misafir defteri vardı. İçindekilerin çoğu oldukça sıradan notlardı ama bir not ilgimi çekti ve sizinle paylaşmaya karar verdim. 15 Haziran 2015. İlgili kişiye. Benim adım Deniz ve buraya işten uzakta kalmak için tatile geldim. Şimdi ise keşke evimden hiç ayrılmasaydım diyorum. Çıkmaz bir sokak gibi. Sıkıcı ofis işim, burada karşılaştığım bu sözde cennete kıyasla gerçek bir cennet. Buradayım çünkü uzun zamandır birlikte olduğum kız arkadaşım Ferah ile geldik. İkimiz de işten tükenmiş, zihinsel olarak tamamen bitik durumdaydık ve bir mola vermemiz gerektiğine karar verdik. İkimiz de macera duygumuzu yeniden bulabileceğimiz sıcak bir yere gitmek istiyorduk. Bu yüzden Antalya bize mükemmel bir seçim gibi göründü. Deniz kenarında bulunduğu konuma göre inanılmaz derecede ucuz olan bu güzel apartı bulduk. Biraz araştırma yaptığımızda yapının 1900'lerin sonlarında inşa edildiğini öğrendik. Sahibinin telefon numarası ve binanın geçmişine dair bir açıklama dışında neredeyse hiçbir bilgi yoktu. Hatice Hanım'ı aradık ve Haziran ayının ortalarında bir hafta kalabileceğimizi öğrendik. Ardından biletimizi aldık ve valizlerimizi hazırladık. Hayatımız boyunca ölümlü gözlerimizle gördüğümüz en güzel manzarayla karşılaştık. Uzun, yeşil bir araziden geçen bir yolun ardından ormanın içinden kıvrıla kıvrıla ilerleyen uzun bir toprak yolun sonuna varmıştık. Hava sıcaktı ve sanki bizi atmosferde eritip karıştıran ılık bir çorba gibiydi. Hala nispeten serin olan İç Anadolu'dan getirdiğimiz kıyafetler bu yeni manzara için kesinlikle fazlaydı. Yolculuk çok güzeldi ama sıcak ve kıyafetlerimizi sırılsıklam eden ter yüzünden bu güzellik bulanıyordu. Aparta bir an önce varıp daha rahat giysilere geçmeyi ve maceralarımıza başlamayı sabırsızlıkla bekliyorduk. İnternette bulduğumuz fotoğrafı gerçek halinin yanına bile yaklaşmıyordu.
Manzarayı bizzat görmek nefesimizi kesti ve o an ferahla birlikte tüm dertlerimizden arınmış gibi hissettik. Deniz ufukla birleşene kadar ve daha da öteye uzanıyordu. Sabahın erken saatlerinde gün doğumu suyun üzerine altın bir parıltı yayıyordu. Ruhumun eriyip sonsuza dek yuva gibi hissedeceğine inandığım bu yere yapıştığını hissettim. Güneşin bir başka harika yanı da sevdiğim kadını da benim hissettiğim gibi parlatmasıydı. Solgun teni güneşte yarı saydam hale gelmişti ve içinde saklı olan güzelliğin parlamasına izin veriyordu. Manzara karşısında ağzı aralık kalmıştı. Bu da bana onun benimle aynı şeyi hissettiğini söylüyordu. Kız arkadaşıma bakarken saçlarının kırmızı ve turuncunun alevleri gibi olduğunu düşündüm. O ateş içimde eriyor, beni içten dışa yeniliyordu. Bana neden bunları anlattığımı sorabilirsiniz çünkü buranın insan üzerinde bir etkisi var. Sadece eve dönüp eski haline kavuşmanı sağlayan sıradan bir kaçamak etkisi değil bu. Apart sanki canlıydı. Bahçedeki portakal ağaçları ve yaseminler yaz böceklerinin kesintisiz vızıltısıyla çevriliydi ve sıcak havaya sinmiş yoğun kokular vardı. Akşam üstünden gelen hafif deniz meltemi çiçeklerin karışık aromasını ince bir tuzlu hava tadıyla birlikte taşıyordu. Bu esinti üzerimizden geçiyor, göğsümüze çöken ağır sıcağı söküp alıyor ve yerini damarlarımızda dolaşan serin, hafif bir nefese bırakıyordu. İçerisi hem sıcak ve tanıdık hem de aynı anda aydınlık ve ferah hissettiriyordu. Geniş pencerelerden içeri süzülen Akdeniz güneşi bize ait olacak odayı yumuşak bir ışıkla dolduruyordu. Oda sadeydi. İki kişi için yeterince geniş bir yatak, her iki yanında küçük komodinler, üzerlerinde sade lambalar ve ince defterler ve köşede beyaz kapaklı derin bir gardırop vardı. Yatağa oturduk, valizleri açarak gücü kendimizde bulmaya çalıştık. Çünkü asıl planlarımız başlamadan önce kendimize ayırdığımız bir gün daha vardı. Bir sonraki bildiğimiz şey gecenin ortasında olduğuydu. Yorganın altındaydık ve birbirimize sokulmuştuk. Sabah olana kadar uyuyamamamızın tek nedeni dolaptan gelen bir sesti.
Lambayı yaktım. Yatak odası aynıydı. Eşyalarımız onları bıraktığımız yerde duruyordu. Ferah'ın uyumasına izin verdim ve sabah uğraşmamak için eşyalarımızı dolaba yerleştirmeye karar verdim. Yatağın üzerinde otururken örtülerin yapılmış olmasına pek aldırmadım. Sonra birden örtülerin altında uyandık ve yatağa yeniden uzandığımı hatırlamıyorum bile. Ayakkabıları dolabın zeminine koyarken gevşek bir döşeme tahtası fark ettim. Parçayı dikkatlice çıkardım ve altında bir misafir defteri daha olduğunu gördüm. Merakla sayfaları çevirdim. Bazıları köşeleri kıvrılmıştı, bazılarında ise yazıların üzerinde silik kalp şekilleri vardı. Bizim defterimiz dolu sayıldığından bunu komodinin üzerine bıraktım. Sonraki birkaç gün bir tatilin gidebileceği en iyi şekilde geçti. Ferah ile hayatımızın en güzel zamanını yaşadık. Günlük maceramızdan sonra eve dönmek neredeyse daha da güzel geliyordu. Bir gece korkuyla gözlerimi açtım. Sıçrayarak kalktım ve etrafıma baktım. Her şey yolunda gibiydi ancak lamba zaten yanıyordu ve Ferah da uyanıktı. Gözlerimiz buluştu. Mavi kahverengiye, odamızın baktığı sakin deniz gibiydi ama gözlerimiz ikimizin de hissettiği paniği yansıtıyordu. İşte o anda yatak odasında artık bir kapı olmadığını fark ettim. Ya da sorun tam olarak buydu. Bir kapı vardı ama eskisi gibi iki tane değil. Dışarı çıkan kapı kilitliydi. Ne kadar vurup tekmelesek de kımıldamıyordu bile. Yavaşça dolabın kapısı açıldı. Menteşelerin itiraz eden sesi dışında hiçbir ses yoktu. Lambaların ışığı karanlığın içine nüfuz edemiyordu. Sonra sıcak bir parıltı belirdi ve aşağıya doğru inen yeni oluşmuş bir merdiveni aydınlattı. Merdivenlerden ilk geldiğimizde duyduğumuz çiçek kokularının aynı karışımı yükseliyordu. Bir anda kendimi dolaba doğru yürürken buldum. Koşabilmek için merdivenden çıkmayı denemek için, her neyse yapmak için bedenimle savaştım. Vücudumdan kurtuldum ve kontrolü ele aldım. Pencereye doğru koşuyor ve Ferah'ın da beni takip etmesini umarak cama atlıyordum. Cam paramparça oldu. Jilet gibi keserken kendimi duruyormuş gibi hissettim. Sanki ağır çekimde, apartın dışındaki zaman bende neredeyse tamamen durma noktasına gelmişti. Arkama baktım ve kız arkadaşımın dehşet dolu ifadesini gördüm.
Bir anda tekrar odaya fırlatıldım. Cam sanki hiç olmamış gibi onarılmışken ahşap zeminin üzerinde sürüklendim. Yeniden dolaba doğru yürürken buldum kendimi. Kan vücudumun her yanından damlıyordu. Elim Ferah'ın eliyle buluştu. Parmaklarımız birbirine kenetlenmişken aramızda daha fazla kan akıyordu. Bu hala bir kabusun içinde uyuyormuşum gibi hissettiriyordu. Camdan geçtiğimde yaşananlar ve genel his, her şey öyleydi. Uyanmak için elimden geleni yaptım ama hissettiğim acı bunun gerçeğin ta kendisi olduğunu söylüyordu. Durumu anlamaya çalışırken düşüncelerim yine budandı. Sanki hislerim, düşüncelerim ve duygularım bulanık bir gölün dibindeydi. Gerçek dehşetime dair sadece anlık görüntüler kalmıştı. Mutlu hisler ve duygular ise yüzeyde yüzüyor, besleniyor ve şişkinleşiyordu. Adım adım ilerledik. Bir kat, iki kat ve üç kat derken merdivenler sona erdi. Garip bir şekilde bodrum seviyesinin altında olmamıza rağmen odanın dışarıya bakan pencereleri vardı. Oda aydınlıktı ve tam anlamıyla hayalimizdeki odaydı. Plaj manzarası, rahat bir halı, duvarlarda televizyonlar ve son derece konforlu görünen kanepeler. Bu odayı daha fazla tarif etmenin bir anlamı yok. Eğer bu odayı görürsen senin arzuladığın her şey neyse o olacaktır. Hayranlıkla etrafı seyrederken girişimizin ortadan kaybolduğunu fark etmeden ayağımı bir yere çarptım. Acının etkisiyle sanki sinyal kesilmiş gibi oda karanlık bir bodruma dönüştü. Yıpranmış kanepeler ve hatta kemikler vardı. Ama bir göz açıp kapayıncaya kadar hayal odası geri geldi. Haftalardır buradayız ve bu defteri ancak şimdi fark ettim. Muhtemelen kapılardan birinin açılıp yiyecek ve su bıraktığı anlardan birinde düşmüş olmalı. Sanırım içine yazmamızı istiyordu. Burada bir insan ruhu mu var? Yoksa binanın kendisi bir şekilde canlı mı bilmiyorum. Ama her iki durumda da bize karşı bir ilgi geliştirdi. Bazı insanları buraya, bizim bulduğumuz yere aldığını sanmıyorum ama bazılarını seviyor ve etkisi altına alıyor.
Bu aparta belirli bir oranda yaklaştığın andan itibaren büyük olasılıkla seni büyüsü altına almıştır. Seni sonsuza dek kalmak isteyecek kadar mutlu eder ya da seni bir komedyene dönüştürür. Şu bir gerçek ki eğer bu defteri yazıyor ya da okuyorsan büyünün altındasın. Tek dileğim senin de alınmayacak olman. Ne yazık ki bu hikayeyi ancak geri döndükten sonra okudum. Doğru olup olmadığını bilmiyorum. Eğer doğruysa tek sevinebileceğim şey oranın benden hoşlanmaması.